Herkese merhabalar. Bugün bahçedeyiz. Babam şu an e, toprak aktarıyor. Şurada gördüğünüz saksılara dereotu, maydanoz falan ekeceğiz. Kolay gelsin babacığım. Merhaba anneciğim.
Merhaba yavrum.
Böyle şu an toprağı havalandırıyoruz galiba, değil mi anneciğim?
Evet, evet yavrum. Bıraktım yeterli. Dolduralım şunları hemen. Tohumlarını ekelim. Getir bakalım. Yanaştır. Öbür saksıyı da getir bakalım Bülent'im bana.
Getireyim bir dakika. Dur.
Evet arkadaşlar, şu şekilde doldurduk saksılarımızı. Şimdi bunu dolduruyoruz.
Bülent'im. Öbürkünü de getir.
Getir şimdi.
Tamamlayayım yani onları.
Tamam.
Önce. Heh.
Dur. Al.
Önce bunları tamamlayayım dedim ya bir tane.
Al koy burada işte bir tane. Bırak. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dolduruyoruz saksılarımızı.
Sen tohumu da getir.
Bahçede uğraşması, hava da güzel. Ve bahçede uğraşması da çok güzel.
Yani toprakla uğraşmak güzel annem be.
Aynen.
Ben toprağı seviyorum.
Tamam Mine, koy bunu şeyde.
Hı hı.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle elimizle düzeltiyoruz değil mi anneciğim toprağı ekmeden önce?
Hı hı. Evet yavrum.
Al güzel.
Şöyle tohumlarımız. Annem şimdi avucuna dökecek.
Bunu bir açsaydın anne.
Hemen ha.
Allah.
Anneciğim bir bakabilir miyiz tohuma?
Böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle tohumlarımız. Şimdi onları bu şekilde ekiyoruz. Daha doğrusu toprağın üstüne serpiyoruz değil mi anneciğim?
Aynen yavrum. Ekelim bakalım. Hayırlısı. Biz ekelim de Rabbim verir mahsulünü.
İnşallah.
Bu tohumlar bayağıdır evdeydi. Bakalım ne olacaklar.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde ektik hepsini.
Dur şimdi kızım.
Bir dakika babacığım, bir göstereyim.
Heh.
Evet.
Getiren bir şey hanım.
Şimdi bu şekilde üstüne.
Aynen anne.
Dur hatta şöyle yapalım anneciğim. Şunu sana yaklaştıralım.
Heh.
Evet.
Dur taş var.
Evet. Bu şekilde güzelce üstünü örtüyoruz toprakla.
Aynen. Aynen.
Bu hazır.
Evet yavrum.
<laughs>
Getir Burhanettin.
Dur bir dakika, şunu şeylerini ayıklayayım.
Şuraya koyalım. Bunu ikisine bir atabiliriz. Bundan biraz alayım. Getir böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer saksımızı şey yapıyoruz.
Bunu çok koymuşum biraz.
Aynen.
Şu şekilde.
Azıcık daha alabilirsin bunu istersen.
Bakalım anneciğim tohumumuza bir kere daha.
Şöyle yavrum.
Evet, şimdi bu da tohumumuz. Bunu da ekiyoruz. Aynı şekilde diğer saksıya yaptığımız gibi.
Aynen kızım. Bülent bunu da versene.
Evet.
Ama toprak yetecek mi?
Dur bakalım. Yetmezse şunu böyle bir yapayım önce.
Ha, onu yap işte. Onu. Al şöyle. Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah. Balkona götüreceğim bunu ben.
İyi olur. Elinin altında sulaması da güzel olur.
Hı hı, sulaması şey yapması da.
Aynen.
Heh.
Tamam.
Tamam.
O saksımız da hazır.
Onu da dur, şunu alayım ben şöyle kenara.
Bülent'im buna biraz şundan doldursana.
He?
Evet arkadaşlar, toprağımız biraz az gelmişti. Toprak ekledik. Bir de bunun içinde koyun gübresi vardı değil mi anneciğim?
Evet kızım.
Evet.
Toprağın normal toprakla koyun gübresi karışık bu.
Hı hı. Aynen.
Şimdi gene aynı şekilde şöyle saksımıza bir güzelce toprağımızı yerleştiriyoruz. Anneciğim bir dakika, şuraya da biraz şey yapalım. Heh, düzeltelim.
Bakalım ne kadar olacak bu tohum.
Aynı az önceki saksıdaki tohumumuzdan bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Böyle bunu da ektik. Yine aynı şekilde üstünü toprakla kapatıyoruz.
Aynen yavrum. Aynen çocuğum. Allah hayırlısı. Gelin, gelin hep bir toplayalım, sarma içi yapalım.
Amin inşallah.
Kısır yapalım.
Evet.
Tamam mı? Dökeyim mi açıkta hanımcığım? Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizle kalan toprak ve gübre karışımıyla saksılarımızın üstünü örtüyoruz.
Tamam. Yeter. Buraya koy, buraya, buraya.
Evet.
Ha.
Güzelce örttük.
Allah.
Heh.
Evet arkadaşlar, saksılarımız bu şekilde.
Bu da tamam babam. Bir dakika. Şunda da az kaldı. Bunları da alayım.
Evet.
Kardeşlerim bak bu saksılarda da zambaklarım var.
Diğer saksımız da böyle.
İnşallah bunlar da.
Dur, göstereyim anneciğim onları da.
Hı hı. Şu an sarımsaktalar.
Ana.
Evet.
Şunlar şöyle. Bu da bu bahçemizdeki aman balkondaki mavişten ekmiştim buraya. Bu da patlamış. Hayır, bunu da kivi galiba zannedersem.
Evet.
To şey tohumlarından yapmıştım. Buraya ektim, o da olmuş gibi. Bunlar da hı hı, kırmızı zambak bunlar da.
İnşallah daha da büyürse biz de <laughs> anlayacağız. Evet. Burada da gene ağaçlarımız var.
Bakalım. Bunları da kendim tohumdan, çekirdekten yaptım.
Göster ağaçları da.
Tamam babacığım.
Onlar da var bak. Ekildi. Kendimiz ektik.
Tamam. Bunlar ağaçlarımız da. Evet arkadaşlar. Babamın bahsettiği ağaçlarımız da şunlar. Tabii şu an kış olduğu için maalesef hepsi yapraklarını döktü. Daha önce göstermiştim zaten. Burada da bizim kekiğimiz var. Evet şöyle. Ha, bu arada arkadaşlar bizim tavuklarımız da yumurtladı. Yumurtamız da oldu. Evet şurada tavuklarımız.
Aldık artık yumurtamızı.
Evet.
Geç şunu.
Evet arkadaşlar tavuklarımız.
Arkadaşlar bu bahçenin ben otunu temizleyeceğim.
Evet.
Suyu açmadım bir dakika.
Kışın elleyemedim.
İşte diğer ağaçlarımız da bunlar.
Sen yeterli de.
Böyle. Bu da portakal ağacımız. Bunu yıllar önce ektiğimiz için bu bayağı büyük artık.
Yaşlandı artık o da.
Aynen. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi annem bunlara e, can suyu mu deniyor anneciğim bu?
Su veriyorum annem biraz. Can suyu anne.
Aynen, şu an bunlara biz can suyunu veriyoruz. Şu şekilde azıcık ama.
Azıcık aynen.
Evet. Şimdi buna vereceğiz. Bu şekilde. İnşallah tutar da e, tuttuktan <laughs> sonraki görüntüyü de sizlerle paylaşırım arkadaşlar. İnşallah tutarsa.
Kapatsana bir tane.
Evet arkadaşlar şu an can suyunu da verdik. Şimdi babam tavuklarımızı evet
Bülent'in tavuklara da yem ver be.
Vereyim bir tane.
besleyecek.
Heh.
Babacığım şuradan ben de e, göstereyim şeye.
Takipçilerimize. Evet, şöyle tavuklarımız arkadaşlar.
Aha, yumurta var.
Var mı?
Hani?
Bakalım.
Aa.
Babacığım al bakalım yumurtamızı.
Dur bir dakika.
Dur, dur.
Şimdi alalım.
Tamam.
Yem yerken alayım.
Evet arkadaşlar, şimdi babam yemi dolduruyor. Ondan sonrasında yumurtayı da alacakmış. <laughs> Yem tabağını bırakırken.
Kapatıver hanım.
Hı hı.
Tamam.
Bahçede böyle ısırganlar oluyor benim. Ondan sonra gelincikler.
Evet, yumurtamız.
Evet arkadaşlar, yumurtamız.
Hı,
Bakalım anneciğim. Evet, <laughs> yumurtamız.
bir tane.
Evet, bugün bir tane yumurtlamış yumurt şey e, tavuklarımız.
Evet yavrum. Şunlar da hı hı.
<laughs>
Isırganlar oluyor böyle, topluyorum bahçeden bunları, gözleme yapıyorum ben.
Evet, şöyle arkadaşlar. Evet, bunlardan gözleme yapıyoruz. Tazecik zaten.
Ver onu götürelim.
Hı hı. Seviyorum ben bahçede işlenmeyi çok.
Evet, burada da var aynı şekilde ısırganlarımız.
Gelincik oluyor içinde annem.
Evet.
Topluyorum işte hepsini bir. Karışık bazen ot kavuruyorum ben bunları.
Hı hı.
Çok lezzetli oluyor.
Evet, gerçekten öyle. Böyle evet, karışık ot kavurması yapıyoruz.
Bazen ota heh, bazen ota gidiyoruz.
Evet, bazen ota gidiyoruz. Hatta gittiğimiz zaman e, bir kere ota gittiğimizde onu da sizinle paylaşırım. O zaman bir video da çekerim.
Anam maşallah.
Evet arkadaşlar, bu da aloe vera'mızı daha önce göstermiştim. O zamandan bu zamana biraz daha büyüdü. Ee, ektiğimiz bugünkü tohumlarımızı da buraya koyduk. Soğuktan etkilenmesinler diye.
Seramıza.
Evet, seramıza koyduk. Şu şekilde.
Hı hı hı.
Evet.
Onu da oraya koy Brant'in. Hı? Şöyle bir yere koy, kırılmasınlar.
Evet, koy. Hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, üst saksımızda bugün ektiğimiz tohumlarımız böyle. Evet arkadaşlar, bahçemizdeki bugünlük işlerimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, annemler içeriye gidiyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız ve yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.